Arkadaşlar selamlar. Dünkü videomuzda biraz bahsetmiştim. Superwalk'un takımlı etkinliğinin ikinci sezonu başladı bugün. Kısaca yine de bir özet geçmek gerekirse ilk telefonu açtığınız zaman, yani Superwalk'ı açtığınız zaman sizi ekranda karşılayan uyarıya da tıklayıp gidebilirsiniz veya şurada bakın Become the Winner diyor. Takımlı etkinlikten bahsediyor. Oraya da tıklayıp gelebilirsiniz. Ben başvur dedim. Şurada siz ilk geldiğiniz zaman başvur, yani sign up complete var. Ona tıklayacaksınız. Şurada 4 günlük süre var zaten ve bu haftalık şeyler, periyotlar şeklinde tekrar devam edecek. Yani siz buradaki süreye bakarak başvurursunuz. Buraya başvurduktan sonra şuradan tıklayıp detaylara bir bakalım. Şimdi dostlar şurada görevleriniz olacak günlük. Ve takımlı etkinlik başlayınca sanıyorum ki takımlı etkinliğin de burada görevleri olacak. Onları yaptıkça burada tikliyorsunuz zaten. Mesela check-in yap. 2 kilometreden fazla işte walker'la yürü, jogger'la yürü falan gibi. Bu görevleri yaptıkça bu puanları topluyorsunuz. Mesela şu puanı ben alayım. Gördüğünüz gibi 6, 3, 9, 11 puan almışım ben. Bir jogger'ınız varsa onunla da yürüyüp o 4 puanı da alabilirsiniz. Bu artık günlük görevlere bakılacak. Sonrasında şuradan sezon ödüllerine baktığımız zaman bizim mesela kaç puanımız oldu? Onu da aldık ya, 10 puanımız oldu. Şu soldakileri bize veriyor. Sağdakileri almak istediğimiz zaman bakın kilit var. Bunu mesela ben şu an almaya hak kazandım ama tıkladığım zaman ne diyor? Şu pas spesiyali alman lazım diyor. Onu aldığın zaman neler varmış? Şu aşağıdaki ödüllerin hepsini alabiliyorsun. Ayrıca tekrardan bir şu puan olayını değiştirme olayı da var diyor. Bakalım bunu almaya değer mi değmez mi? 499 grantmış bunun ödülü. Ama soldakini direkt alabiliyoruz. Tamam. Bir tane kutu verdi bize. Az önce mesela açtığım zaman 100 gram, 100 sweet aldım. Şunu açtık mı biz? Şunu açmamışız. Bunlar ne veriyor? Yarış paketi aldın diyor falan. Dostlar böyle bu. Solda işte ödülleri görüyorsunuz. Şunları direkt puanlar topladıkça alabiliyorsunuz. Sağdakileri almak içinse şu pas spesiyali almak gerekiyor. Şuradaki görevleri yapıyoruz. Görevler ilerleyen zamanlarda takım içinde olursa takımda işte arkadaşını dürt falan gibi görevler olacak. Öyle tahmin ediyorum. Günlük görevi yapmak için de daha 3 gün süre vermiş. Bunlar 3 gün içerisinde yapılabiliyor demek ki. Buradaki süreye dikkat etmek lazım. Bu da böyle takımlı etkinlik devam ettiği sürece şu süreç devam edecek. Hani burada çok ekstrem bir şey var mı diyorsanız ne bileyim bir bakmak lazım. Ben de öyle çok detaylı bakmadım. İlerleyen zamanlarda onu tekrar bir değerlendiririz. Takımlı etkinliğe katılmanın gördüğünüz gibi bir şartı yok. Ayakkabınız varsa hemen katılabilirsiniz. Şuradan başvuruyorsunuz. Şu süreçler işte haftalık oluyor. Sonra bir daha bir başvuru süreci oluyor. Geçmiş dönemden hatırlayacaksınız zaten, aynı şekilde devam ediyor.
Takımımızı kendimiz seçmiyoruz. Yine bizi bir takıma atacak. Belki ilerleyen zamanlarda artık kendimizi de takım seçip oluşturabileceğimiz bir sürece de girebiliriz diye düşünüyorum. Şimdilik durumlar böyle.